Bu aracın, bu belediye otobüsünün sahibi kim? Şşş, alo, kim sürüyor bunu? Alo.
Ben sürüyorum, bir dakika. Geliyorum.
Şoför.
Gel gel, ben sana bir su vereyim, gel gel.
Şoför.
Gel gel, ben sana su vereceğim, gel gel. Ya kardeşim dursana, su vereceğim ya. Şş, alo, aç kapıyı aç.
3, form on me. 3, return to formation.
Açsaydın da binseydik be. Ya ben senin muavinine uyumayacağım.
Ya kardeşim saati geçti, saati saati.
Ya işim gücüm var, dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun? Aç kapıyı aç.
Saat kaç dedin, saat kaç oldu arkadaşım ya? Ne zaman çıkacağız yola? Başlatma mavinle.
Selamünaleyküm.
Alo, duyuyor musun ön taraf? Şoför.
Şoför, kaptan.
Duyuyorum. Birazdan çıkıp başlayacak sefer. Bir dakika.
Şoför bey.
Yolcum var.
Ya özel yolcu da mı var ya? Oh.
Abi özel yolcu değil. Saati geldi mi kalkar.
Kaçta kalkıyorlar?
Agiyot'tan geçiyor. Atire'ye kadar gidiyor.
Ya, şu an 1,5 saat.
Kardeş. Benim, kardeş benim sınıra gitmem lazım, sınıra.
Kaçta kalkacak?
Tamam, bu şeye kadar gideceğiz.
Tam sınırda akrabalarımla buluşacağım ya.
Şundan bir tane alacaksın günde, oh parayı kırarsın valla.
Öğrenci ne kadar?
Abi öğrenci bir de muavin gelsin, fiyatları o biliyor. Ben şey yapıyorum. Sade sürücüyüm.
Şükür Allah ki biletimi geçen ay almıştım. İndirimden. Şoför bey.
Valla 10 dakikaya kalkıyor. Daha bekleyeceğim. Bir durağa gidelim.
Şoför. Şoför bey.
Aha vurdu.
Şoför bey.
Aha vurdu.
Evet. Tamam, biraz daha kestireceğim.
Yaklaşık 45 dakika ediyor.
Tamam evladım, sağ olasın. Ben biraz daha kestireceğim.
Müziği fazla açmayalım o zaman.
Yok yok yok, ben uykum derindir, sıkıntı yok.
Müziği fazla açmayalım.
Uykum derindir, sıkıntı yok.
Abi, Agios benzinlikte inecek var mı?
Yok, herkes Atira kestik ya.
Tamam, ben benzin alacağım.
<laughs> O evde harbi muayyen su dağıtıyor. Benzine geldik.
Beyler. İnin araçtan, inin
Modlar
Otobüsü soyuyorlar Serhat abi.
araçtan. Bir kontrol yapılacak. Kontrol yapılacak.
Ana.
Kontrol yapılacak. İnin araçtan, herkes araçtan insin.
Ya böyle <laughs> karıştınız ama. Otobüsü şey.
Uyuyorum, dur siz uyuyor deyin.
Tamam.
Ben geliyorum şimdi, dur.
Ya ben de olaydım iyiydi ya.
Arkadaşım ellerinizi kaldırın.
Kaldırıyorum abi.
Yolculuk nereye kardeş?
Atira
Yolculuk nereye kardeş?
Atira.
Arkadaşım sen de aşağıya, aşağıya in, aşağıya.
Anladım.
Uyuyor uyuyor. Uyandırmayın ya. Uyuyor.
Uyuyor mu? Anladık. Tamam beyler, bakın dikkatli olun, bu yollar çok tehlikeli. Bu arada Zenci kardeşim, gözlüklerini çok beğendim. Gözlüklerini bana verir misin canım kardeşim?
Peki veririm ya. Yeter ki.
Oo, o silahı indir, o silahı indir kardeş, o silahı indir, o silahı koy cebine.
Abi uyandı.
Silahını koy cebine kardeş. Silahını koy cebine.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Tamamdır.
Nereye geldik?
Aybo, o gözlükleri bana verir misin? Sağ ol canım benim.
Neredeyiz böyle ya? Hey kaptan!
Kardeş.
Ne oluyoruz? Selam beyler.
Kontrol
Kaptan yok.
Bizi bulduk.
arkadaşlar ya. Sorun yok.
Biz dağda inen gerillayız dostum. Biz dağda inen gerillayız dostum.
Anda ben uyuyordum ya.
Sizi burada rehin almayı düşünüyoruz.
Ne oldu? Çözemedim.
Polis.
Daha nerede olduğumuzu bile çözemedim arkadaşlar. Hatta sizi görmedim, tanımıyorum bile.
Dostum Hatıra yolundayız.
Yeni uyandı.
Hatıra yolundayız. Havaalanının yanındayız.
Tamam. Tamam.
Şimdi şoför. Aracı dediğimiz yere sürüyorsun, bizi takip ediyorsun, tamam mı?
Atira'ya bir gitsek bıraksak arkadaşları falan.
Arkadaşlara bırakırsak bizim elimizde bir şey kalmaz. Arkadaşlar bizim şu anda rehinemiz. Beni takip ediyorsun, tamam mı şoför? Beni takip etmediğin takdirde
Anladım fakat başkası galiba şoför olmak istiyor. Şu arkadaş takip edebilir bence.
otobüse bizim arkadaş bindi, binin otobüse.
Arkadaşlar binin otobüse, binin otobüse, otobüse binin.
Evet.
Doluş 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 doluş.
Tek sıra, tek sıra, tek sıra.
Bizi takip ediyorsunuz.
Ailemle buluşmaya gidiyordum be sınırda. Ailemle buluşacaktım. Ne oluyoruz?
Anlamadım ki bırakacaklardı.
Ülkeyle iç içe bir yere gidiyor.
Kaçmaya karar verdiler. Ne istiyorlar?
Şoför, şoför.
Fakir adamız ya, belediye otobüsü.
Duyuyor musun beni evli adam? Şoför.
Ne yapalım? Ne yapalım? Hocam ne yapalım?
Şoför, ailemle buluşacaktım sınırda.
Vur, vur bunları arkadan zaten yok oluyor. Altında kocaman otobüs.
Daha çok yolumuz var mı şoför? Oraya gidince ne yapacağız şoför?
Bilgim yok.
Nereye götürüyorsunuz peki?
Bilgim yok. Öndekileri takip ediyorsun.
Ne yaptık biz size, bizi götürüyorsunuz?
İnince sorarsınız.
Şşt, Zenci kardeş, senin isim neydi?
Aybo ben Aybo.
Nasıl?
Ay bu evladım. Nereye götürüyor bunlar bizi?
Bilmiyorum, anlamadım ki ya. Takip ettiriyor gidiyoruz. Telefon olan yok mu ya? Bir öbür taraftan biri bize.
Var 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 bir dakika.
Yok vallahi ya. Ya biz şey geçtik, Atira arkamıza kaldı. Kurban. Şoför.
Evet.
Atira arkamıza kaldı, Atira. Bu otobüs Atira'ya gitmiyor muydu şoför?
Otobüs Atira'ya gitmiyor.
Abi bizi nereye götürüyorsunuz sınıra doğru? Ne istiyorsunuz ya? Abi telefonu olmayan adamım ben.
Vallahi benim de telefonum bile yok. Kıçımıza bidonla gidiyoruz.
Hocam mangal yapmaya gidiyoruz. Mangal yapmaya gidiyoruz.
Ne? Lan Yahudi miyiz biz lan?
Şu yoldan çıktık.
Tövbe tövbe.
Dikkat, yoldan çıktık evladım. Gözün yolda mı evladım?
Ya
Sizi pişireceğiz.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Nereye gidiyoruz? Tövbe tövbe, nereye geldik biz?
Kardeşim sakin ol. Biraz sonra göreceksin.
Zenci kaçtı. İndi kaçtı ama.
Biz o genç değiliz ki gideyim.
Arkadaşlar hazır mısınız eğlenceye?
Ne eğlencesi evladım? Şşt, ne oluyor? Nereye geldik biz?
Biraz sonra süper eğleneceğiz. Biraz sonra süper eğleneceğiz. Gülmekten altınıza edeceksiniz.
Kaç yaşında çocuklarsın sen? Şoför. Evladım kaç yaşındasın evladım?
Ne yapacaksın yaşımı kardeşim?
İniyor muyuz?
Ha, Arkadaşım otobüse biner misin tekrar? Dur, indi adam, gel buraya. Gel buraya. İnen arkadaş. İnen arkadaş. Arkadaşlar zor kullanacağız. Çabuk otobüse bin.
Arkadaşlar otobüse bin, otobüse bin, otobüse bin. Otobüse bin, zor kullanmayalım. Otobüse bin. Bin otobüse. Otobüse ben de size geliyorum.
Bir daha böyle bir davranışta bulunursanız vurulacaksınız ona göre.
Arkadaşlar ceplerimizi belediye gidiyoruz.
Ne cep telefonu kardeşim? Ne cep telefonu? Götümde ancak bir donum var diyorum. Kıçımda bir don var o kadar. Başka hiçbir şeyim yok.
Belli şu anda hiçbir de yok. Bu şekilde otobüse
Abi böyle diyenlerden korkarsın. Bak asıl kirli çakı bunlardır ha. Para bunlardadır. Evet arkadaşlar, size flash partisi yaptıracağız.
Yok hocam para bende olsa özel aracım olmaz mı?
arkadaşlar kaçmaya çalışmayın. Zorluk yapmayın.
İnelim mi? İttirelim mi arabayı? İttirelim mi aracı?
Bekle bir. Şoförümüz deneyimli ya.
Son durak beyler, inebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar dur, o silahı cebine sok, o silahı cebine sok, sok o silahı. Gelin buraya, gelin yanıma. Gel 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 gel.
Gelin arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar oturun şimdi buraya.
Gelin şimdi.
Oturun. Hep beraber oturalım. O bir kişi nerede?
Diğer arkadaş nerede?
Nerede?
Diğer arkadaş nerede?
Bize ne yapacağız burada, ben anlamadım ya. Oturalım.
Beyler diğer arkadaş ne oldu ya?
Mangal yakacağız.
Nereye kayboldu?
Yakıt çekeceğiz. Mangal yakacağız şu anda burada. Abi diğer arkadaşlar
Kaçtı.
Şimdi beyler.
nereye gitti?
Ona birini yolda indirdiniz. Biri indi gitti. Görmedin mi şoför?
Vallahi biz görmedik ya.
Yok, geri bindirdik onu biz araca. Onu geri bindirdik araca biz. Neyse o da mangaldan
Terbiyesiz ya.
yararlanamayacak. Arkadaşlar dur ben mangal yaktım bir saniye.
Şimdi beyler önce sizlere bir ziyafet, şu
Mangal şurada yakayım.
Vallahi zorla ziyafet mi olur?
silahı sokayım da.
Ailem bekliyor sınırda.
Önce sizlere bir ziyafet çektireceğiz.
Siz beni zorla ziyafete getirdiniz.
Vallahi biz zorla yaptırmayı severiz.
Dikkat evladım, kıçından su alıyorsun, üşüteceğim valla. Geç kenara otur. Kıçını ıslatma kıçını.
Tamam dur canım, oturuyorum. Şimdi arkadaş size tavukları dağıtacak.
Şoför git çal topla çal topla.
Bu dağıttığımız tavukları önce yiyeceksiniz.
Çal topla gel şoför.
Sonra size bir yarışma yapacağız. Dağıt, dağıt abi tavukları, dağıt tavukları.
Ama sağ olsunlar otobüste iyi baklar, iyi firmaya çalışmışız ama pek aç değilim ben.
Dur pişmek üzere pişmek.
Vallahi firma her zaman iyi.
Pişmek üzere pişmek.
Beyler burada bir yarışma yapacağız da şu sağdaki şey ne lan?
Abi yanacaksın yanacaksın git, mangal yanıyor burada.
Gemi gemi.
Mangal yanıyor burada, git yanacaksın. Evet arkadaşlar, etimiz yok, size tavuk döner ısmarlayacağım.
Arkadaşlar şu sağdaki ne? Abi şu sağdaki ne, tanıyabildiniz mi ya?
Tavuk ısmarlayacağım size arkadaşlar.
Şu sağda ne var öyle? Bir gemi çarpmış sanırım orada.
Geçen sene buraya fırtınada gemi vurdu. Onun kalıntıları. Çekemeler, yarısı kaldı orada. Haberiniz yok mu?
Ha, biz bu şehre yeni geldik dostum ya, daha haberimiz yok bu şeylerden.
Arkadaşlar tavuklar soğutmayalım.
Tavukları soğutmayalım, yiyin tavukları, bir yarışma yapacağız.
Bende tavuk yok. Tamam aldım.
Yiyin yiyin tavukları, soğutmayın.
Arkadaşlar tavuklar iyi soğumasın tavuklar.
Oh mis gibi.
Size enerjisi de verdim çünkü yarışma olacak birazdan burada.
Beyler, beyler, Keltoş sesine güvenir misin Keltoş?
Yok vallahi hiç sesim bile çıkmıyor, hastayım.
Nasıl diyorsun? Allah size birkaç yarışma düşünüyorum ama yani ya şarkı söyleteceğim ya bir şey yapacağım. Burada valla burada bir nevi bir yarışma yapacağız. Kaybeden canından olacak. O yüzden
Yok, kaybeden candan olmasın.
Canım mı?
Kaybeden yürüyerek dönsün. Yani. Araçsız dönsün kaybeden.
Gözüm vallahi hiç. Otobüse geldik buralara bunca saatten beri zaten eziyet çekiyoruz. Ne canı ne olması ne yürümesi.
ya
Yok.
Gözünüzü seveyim.
can derken öyle değil ya.
Kaybeden yayan gidecek.
Sizi burada kaybedeni burada bırakacağız. Burada akbabaların yanında sahilde güneşte kavrulacak, yanacak.
Mahir arkadaşım bence bunlar şey yapalım. Yüzme yarışı yapalım. Yüzme yarışı yaptıralım mı?
Abi dur dur. Yediniz mi beyler yemeklerinizi?
Yedim yedim, ellerine sağlık evladım.
Yedik yedik.
Sen de yedin mi dostum? Tamamdır.
Yedim hepsi.
Şimdi beyler size 3 şık sunuyorum. Şarkı söylemeyi mi tercih edersiniz? Dans etmeyi mi? Yarış yapmayı mı?
Ne yarışı? Benim sesim iyi değildir. Şarkı söyleyemem.
Dans etmeyi tercih eder misin? Keltoş, iyi dans ederim diyor musun?
Zor zor ayakta duruyorum zaten. Bacaklarım her tarafım ağrıyor. Ne dans etmesi? Ben yarışma bile yapamam.
Allah Allah Keltoş, sana istediğini de istersen hastayım de ama sana şarkı söyleteceğiz. Geç şu otobüsün oraya. Şu otobüsün yanına geç. Seni bir de kameralara alacağız. Seni bir de kameralara alacağız. Evet Keltoş, başlayabilirsin.
Ne söyleyeyim? Ben şarkı bilmem ki.
Allah bir Ankara havası olur. Yabancı biliyorsan yabancı pop olur. Damardan girebilirsin. Kaçma kaçma kaçma.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kaçmıyor ayağımı suya sokuyor.
Niye zorluk çıkartıyorsun bize? Niye zorluk çıkartıyorsun? Balıklar ayağını ısırır.
Ya
Geç.
Allah bekliyoruz.
ısırmadı.
Vallahi şarkı inan hiç bilmem.
Evet Keltoş.
Hiç hiç. Hatırlatın bakayım. Bir şarkı hatırlatın da. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Hiç şarkı bilmiyorum diyorsun.
Abicim. Burası Muş'tur. Yolu yokuştura baş.
Tamam tamam, bir saniye bir saniye. Şöyle bir yutkunayım, kendimi toparlayayım. Bir dakika, bir saniye.
Şarkıya başlıyor musun yoksa ayağını sıkalım mı?
Tamam tamam, yutkunum yutkunum, bir saniye başlayacağım. Bekle. Bekle, yutkunuyorum, bekle.
Hadi çabuk yutkun dostum.
<clears throat> Vallahi o kadar iyi bilmiyorum ama biraz okumaya çalışacağım şimdi. Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahlede ölüm yok, bu ne figandır. Şu Yemen elleri ne de yamandır. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir. Burası Muş'tur, yolu yokuştur.
Muş değil.
Giden gelmiyor.
Muş değil hocam. Muş değil. Atira.
Aras geç, Aras geç, Aras geç.
Burası Atira'dır, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep nedendir. Kardeş ben geleceğim değil mi?
Şşş, kaçıyor kaçıyor kaçıyor, yakala yakala yakala.
Kardeş lütfen bana bir şey yapmayın bari.
Kendi kaşındı.
Vallahi bak yattım yere. Gözünüzü seveyim yapmayın bir şey.
Kendi kaşındı.
Kardeşim sen dediklerimizi yaptın, sana niye bir şey yapalım?
Keltoş sen de kaldıracaksın abi.
Adamın canına kıydınız.
Ateş geliyor, saklan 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 saklan.
Allah'ım.
Kardeş yere yat, kardeş yere yat. Kardeş kıpırdama, seni de vururum.
Allah'ım ne oluyor burada? İmdat! İmdat! Ne oluyor be? Adam kaçtı. Kim ateş etti? Aa polisler gelmiş. İmdat! İmdat! Adam gitti. İmdat! İmdat! Kardeş şükürler olsun geldiniz. Ses geliyor mu?
Sen iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok yok Allah'a şükürler olsun. Ama kaybettik. Şu arkadaşı kaybettik orada. Ne oluyor? Eyvah. Ne oluyor? Adam orada. Memur bey, memur bey karşımda memur bey. Bak ağacın arkasında memur bey bak. Tam taşın yanında. Mavili. Gördün mü memur bey? Bak şu an geri çekildi, geri çekildi şu anda. Geri gidiyor. Hemen ağacın arkasında. Helal memur bey, helal. Tebrikler valla.
Bunlar kaç kişiydi?
Valla iki kişi bir ara arabaya bindi.
Kaç kişiydi?
Öndeki arabada da biri vardı. Üç ya da dört kişilerdi. Üç galiba sanırım. Üç.
O araç kimin, senin mi?
Ha araç geliyor. Yok bu adamların aracı işte. Bizi bu araçla durdurdular. Sonra kaçırdılar.